Üç aylık Miray bebek sokağa çıkma yasağının sürdüğü Şırnak Cizre'de dedesiyle birlikte öldürüldü. Cenazesi on gündür Cizre Devlet Hastanesi morgunda bekletiliyor. Türkiye'nin güneydoğusunda sokağa çıkma yasakları ve çatışmalar nedeniyle perişan olan halkın dramı sürüyor. Yasaklar nedeniyle bodrumlara sığınan vatandaşların çilesi bitmezken evlere düşen havan topları ise can yakmaya devam ediyor. Bölge halkının çaresizliğini daha seksen dokuz günlükken kurşunlara hedef olarak ölen Miray bebeğin durumu özetliyor. Çatışmada vurulan Miray bebeği dedesi hastaneye götürmeye çalışmış ancak dedesi de vurularak öldürülmüştü. Cizre'deki aileler de perişan durumda. Zira elektrik, su, gıda adına hiçbir şeyleri kalmamış ve yasaklar nedeniyle yirmi iki gündür bodrumlarda yaşamaya çalışıyorlar. Hastalarını hastaneye götüremeyen ve sokağa çıkma yasağı yüzünden cenazelerini defnedemeyen Cizreli aileler ölüm kalım mücadelesi verdiklerini belirtiyor. Çatışmaların ve yasakların ne zaman biteceği ise henüz belli değil.